Ayrıca teşekkür ederim Sayın Katip. Değerli milletvekilleri, Sayın Başkan, tabii başlık önemli. İçerisinde bulunduğumuz durumdan dolayı TL'nin döviz karşısındaki değer kaybı normal zamanda olsaydık belki bir anlamda bize hem Rum kesiminden buraya alışveriş için bir akış, aynı zamanda dünyadan buraya turizm için ayrıca bir akış sağlayacaktı ve bir şekilde ülke ekonomisi her ne kadar
Varlığın yetiyor ha.
da dövizden dolayı, dövizin değer kazanmasından dolayı etkilense de en azından pandemi şartlarında olmamış olsaydı bir nevi bir şekilde kompanse edecekti dışarıdan gelecek olan alışveriş buraya. Ama para ve döviz ve finans bölümüne geçmeden önce şimdi son bir hafta 15 gündür televizyonlara çıkan hükümet vekilleri artı başbakan ve bazı bakanlar seçim tarihi olarak Nisan 2022'yi söylüyorlar. Şimdi Nisan 2022'yi söylüyorlar da hükümet ortada yok. Görünmez bir hükümetin olduğu bir meclis. Yasama günü muhalefetin açtığı, denetleme günü muhalefetin açtığı, komitelerine muhalefetin nisap verdiği bir hükümet. Ama maşallah çıkıp da televizyonlarda konuşmaya gelince mangalda kömür kalmaz. Bir derdini çeken tabii Dursun Oğuz'dur bu arada hükümetin, yani onu söyleyeyim. Diğerlerinin öyle bir derdi yok yani. Diğerleri rahat. Yan gel yat. Diğerleri kendilerine göre açıklamalar yapıyorlar. Bazıları sanki Çin'de aşı fabrikası almış gibi açıklama yapıyor. Bazıları turistleri buraya ışınlayacakmış gibi açıklama yapıyor. Çünkü ortada pazar gün kapalı bir sokağa çıkma yasağı varken çıkıyor buradan başbakan işte diyor ki vakalarda artış olursa cumartesi kapama bile devreye girebilir. Ondan sonra diyoruz ki perşembe gün biz neye başlayacağız? Kapalı devre turizme. Bu turistler otellere ışından gelip gidecekler. Yollar beller kapalı. Sokağa çıkma yasağı var. Daha hiçbir düzenleme yapılmadı. Kazinolar şu anda yasal olarak kapalı. Oteller yasal olarak kapalı. Biz kapalı devre turizm açıyoruz. Ya bende bir anormallik var gerçekten. Ya anlamıyorum artık. Ya da gerçekten bu hükümet içindeki kişiler en azından birilerinin aklı kesmezse diğerleri akıl versin diyor biraz. Gerçekten yani. Olacak gibi değil çünkü resmen halkla dalga geçer gibi bir hali var hükümetin. Artık halk da dayanamıyor. Biz şikayetlerini sürekli olarak bize söylüyorlar telefonla. Mesajlarla, telefonla nedir ya diyorlar. Anlayamıyorlar. Çıktı başbakan. Cuma gün.
Dünyada daha önce denenmemiş elektronik bileklik ilk defa bizim ülkemizde kullanılmaya başlanacak.
Olamam.
Yemin ederim titreme buldu beni. Gerçekten.
Ben iyi de duymadım.
Aman Tanrım dedim.
İyi de ben duymadım.
Aman Tanrım dedim. Yani övünmek için böyle bir cümle sarf etmeye gerek var. Övünsem mi, ağlasam mı, gülsem mi anlayamadım. Ya zaten sen ilk defa kullanacaksan bakayım denetleyebilecek mi? Ayrı mesele. O korku beni zaten sarar. İlk defa değilse bile veya birileri kullandı da ikinci defaysa bile övünmeye ne gerek var? Tamam, burada teknoloji altyapısı uygun şirketlerimiz var, sağ olsunlar yapıyorlar. Yani onu bunu emeği harcayan insanlara da ben biraz bu konuda yani haklarını da vermek istediğim için daha fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Ben 6 ay evvel anlattıydım yine bunu.
Diğer taraftan bakıyoruz kararlara. Türkiye teravih namazını yasaklamış.
Olabilir fazla. Başbakan.
Bizde serbest.
Eskiden değil olmadan
Efendimmiş 3'te 1 kapasiteyle ibadet olacak. E nasıl denetleyecek? Adam namaz kılarken, ibadetini yaparken hadi sen gel fazlalıksın diyecek de çıkaracak kolundan kendini dışarı. Allah için akıl işidir. Akıl işidir. Yasaklayacak tabii ki. Gidecek kaç saattir teravih namazı? Siz benden daha iyi bilirsiniz, erkekler gider. Biz gitmeyiz ama en azından ne olduğunu biliyoruz.
Bayanlar da gider.
Teravih namazı bayanlar da gider.
Yani gidiyoruz. Kaç dakika sen alt alta üst üste şeyin içinde, caminin içinde, kapalı ortam. Türkiye, koca Türkiye yasaklamış. Biliyor ki bunun tehlikeli olduğunu, bizim aklımız kesmedi. Kesmedi bizim aklımız. İbadet denen olay evinde de yapabilir insan ibadetini.
Doğru.
Bir eksik değildir. Bunu bile aklı kesmedi ne yazık ki Bakanlar Kurulu'nun. Üzgünüm, bunları söylemek zorundayım. Ondan sonra çıkıyor başbakan, işte cumartesi belki kapatabilir. Olabilir. Yarın öbür gün laboratuvarda pozitif çıkar. Yoğun bakım hemşireleri pozitif çıkar. Rakamlar yüzleri bulur. Kapatabilme ihtimalimiz vardır. Ama ne gerek var çıkasın şimdi buradan söyleyesin. Bütün memleketi kaosa sürükler şimdi. Herkes bizi arar. Ne olacak? Cumartesi kapanacak mı? Mesaj atarlar. Ne olacak? Cumartesi kapanacak mı? Ya biraz daha düşün de konuş. Hadi. Görünmez hükümetsin. Anladık. Görünmüyorsun. Gelemiyorsun. Meclisi ben açıyorum. Ama karar verdin 2022 Nisan'a kadar da hükümet kalacak. Ortada yoksun. O zaman demek ki sadece koltukta oturmak için hükümet kalacak bu hükümet. Başka bir amacı yoktur demektir. Kesinlikle başka bir amacı yok. Belli hareketlerinden. Eğer hükümet olmak istiyorsa bu hükümet, güven veren konuşmalar yapacak, güven veren kararlar alacak ve arkasında duracak ve planlı olacak.
Hükümet olsun.
Bir şeyi de söylemeden 5 defa düşünecek. Öyle düşünmeden ortaya bir laf at, ondan sonra bütün ülkeyi kaosa sürükle, gerçekten bu halka karşı büyük bir ayıptır.
Çok güzel konuştu.
Lütfen Gerekli mercilere iletin Sayın Bakanlarım. Siz de gerekli sorumluluğu alın ve bu konuda lütfen ortamı daha güvenli bir hale getirecek açıklamalar yapması için arkadaşlarınıza ikaz edin. Arkadaşlarınızı. Şu anda bu ülkenin ihtiyacı olan hem güven veren konuşmalar hem de ciddi denetleme ve ceza mekanizmasının işletilmesi ciddi bir şekilde. Bunların üzerine eğilme noktasında, bu denetlemeleri ciddi bir şekilde yapma noktasında ve cezaları kesip de deşifre etme noktasında eğer geri kalırsak hiç istemediğimiz manzaralarla karşılaşacağımız kesindir. O yüzden hepinize büyük bir görev düşmektedir. Biz kendimiz bulunduğumuz ortamlarda gerekli ikazları yapmaktayız. Ama sizin esasen yürütme anlamında bu konudaki baskınız ve gereken önemi vermeniz çok daha ölümcüldür şu an için. Diğer taraftan kayıp Ekonomi Bakanımız ve Başbakan Yardımcımız şimdi piyasayı ucuzlatacakmış diye geldiği birinci günden popülizm yapmaya başladı. Dövizin farkında değil, TL'nin farkında değil, ülkenin farkında değil, dünyanın farkında değilmiş gibi. Dünyada lojistik ciddi anlamda zamlandı. Döviz bazında ürünler zamlandı kıtlıktan dolayı. TL dolara karşı, dövize karşı, her şeye karşı değer kaybetti. Eğer siz böyle bir ortamda bir piyasayı ucuzlatmak isterseniz, yapabileceğiniz sadece konuşup bu ürünleri satanlara bir kısıtlama getirme değil, aslında bu ürünler ülkeye girerken verilen vergileri de azaltmaya gitmektir. Başka bir şey de yoktur. Başka bir şey değildir bunun çaresi. Böyle çıkıp da Başbakan Yardımcısı lütfen halkı kandırmasın ve sizi de Sayın Maliye Bakanı zor durumda bırakmasın. Çünkü zaten böyle bir zamanda ne yazık ki maliye bu gelirlerinden feragat etme durumunda değildir. Geçmiş dönemde biz de bunları yaşadık. Ama yapılamayacak şeyler yok da değildir. Yapılabiliyor. Arabada olduğu gibi. Başka şeyler de yapılabilir. Ve bu fiyatlara aksettirilmesi de bunun denetlenebilir. Ancak Maliye Bakanı'yla birlikte hareket ederek bazı konularda ucuzlama getirme noktasında başarılı olabilirsiniz isterseniz ciddi anlamda. Ama öyle ya Başbakan Yardımcısı, Ekonomi Bakanı çıkacak da affedersiniz işkembeden atar gibi atmayacak. Bunun nasıl yapılacağını gerçek anlamda kurgulayacak, hesaplayacak ve öyle gelecek karşısına halkın da konuşacak. Ben de her gün bulurum halkın duymak istediği şeyleri konuşayım. Ama gerçekleştirmedir esas kandırma değildir, popülizm yapma değildir burada. Şu an için konuşmamız gereken.
En başta bugün Sayın Başkanımız Kudret Özersay'ın da bahsettiği gibi hem basında hem de burada ve aynı zamanda Teberrüken Bey'in de değindiği konu Rum kesimiyle geçişlerin, günübirlik geçişlerin açılması noktasında bence artık konuşulması gereken ciddi bir konudur. Çünkü şöyle bir oranlama yaptığımızda şunu görebiliyoruz. Bu da nettir. Yani rakamlardan siz de aynı hesaplamaları yapabilirsiniz. Şu anda test sayısına, vaka sayısına oranladığımızda bugün bizim oranımız %0,95'tir. Yani 1 diyelim. %1'dir. Rum kesiminin test sayısına pozitif vaka sayısı oranı %0,85'tir. Hatta bizden birazcık daha azdır. Çok azdır. Ama gene birdir. 100 kişide bir kişi pozitif. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde yapılan testlerin vaka sayısına oranı %17 ve %18'dir. Yani her 100 kişinin ya 17'si ya 18'i test edilen pozitif çıkmaktadır. Bu da demektir ki aslında daha önce konuşulan bir konu olduğu için ve bu biraz da başka türlü açılardan biliyorsunuz çok böyle yükseltildiydi. Yani Rum'dur, Türk'tür, bilmem işte Rum tarafıdır, Türkiye Cumhuriyeti noktasına bakmamamız gerekiyor. Bizim rakamlara bakmamız gerekir. Bugün demek ki aslında arada sınır olmasa oran aynıdır bizde. Oran Türk tarafıyla Rum kesiminin şu anda vaka oranlaması aynıdır. Hastalık yani aynı oranda seyretmektedir. Ama tabii ki tedbirli olmak gerekmektedir. PCR'la geçiş yapılması gerekir. Günübirlik geçişleri açarsak en azından çarşıyı bir nebze hareketlendirebiliriz diye düşünüyorum. Ve ciddi anlamda da risk taşımaz. Tabii ki buna karar verecek olan yine de Sağlık Üst Kurulu'dur ama ben dışarıdan çıplak gözle baktığımda ve hesapladığımda bu rakamları görebiliyorum ve eşit olduğunu da söyleyebiliyorum. O yüzden bu konuda bir adım atılabilirse en azından Cenevre öncesi de Rum kesiminin bu kapıları kapatıp da bizim buradaki ekonomimizi baltalama amacıyla pandemiyi bahane etmesi noktasını da gerçekten samimi midirler değil midirler görebiliriz diye düşünüyorum. Şimdiden açılma konuşursak ve bu açılma konusunda da onlara ciddi anlamda ısrar edersek. O yüzden yani finansal anlamda hem de maliyeye de para kazanması için bir fırsat doğar Sayın Dursun Oğuz. Çünkü ciddi anlamda yakıt alışları vardır biliyorsunuz diğer taraftan gelenlerin ve fiyat istikrar fonuna ciddi faydası vardır. Bu yüzden bizim yapmamız gereken aslında az riskle, Sayın Dursun Bey, az riskle bu ülkeye para nasıl gelir hesabı yapmamız lazım. En az riskle. Riskleri sıralamamız lazım. Azdan çoğa doğru. Ona göre açılımları düzenlememiz ve zorlamamız lazım. O yüzden hükümetimizin Çalışması gereken son dönemdeki en büyük, en önemli konu budur. Genel anlamda diyorum. Sadece Rum kesimine demiyorum. En az riskten en yüksek riske kadar bir sıralama yapacağız. Şunu açarsak ne olur, bunu açarsak ne olur? Ve ona göre de bize ne kazanım getirecek onu da hesaplayarak bu riske bir şekilde gireceğiz. Ama denetleme konusunda ve ceza konusunda eğer gerekeni hızlı bir şekilde yapmazsak ben halen daha çok Lefka derler Kıbrıslı Türkler yani durumu gerçekten yani denetleme konusunda çok rahat görüyorum. Tamam değil yani. O yüzden bu bize ciddi anlamda sıkıntı çıkaracak. O yüzden sizi ayrıca tekrar ikaz etmek istedim. Denetleme, denetleme, denetleme. Yoksa kapanacağız. Ne cumartesi ne pazar tam kapanacağız. Görüntü de bunu gösterir. O yüzden elinizdeki bütün imkanları bence denetleme için kullanmaya başlayın. Daha fazla vakit kaybetmeden. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.